Bugün Human Fall Flat oynuyoruz. Sesini hatta kapatayım arkadaşlar. Siz yani rahatsız olmayın. Bugün beraber oynayacaktık Human Fall Flat ama oynanmadı. Nedeni biz de anlamadık. Çözmeye çalışacağız.
Ya da belki Brawl Stars'ta oynayabiliriz.
Evet, 1 Mart özel Brawl Stars videosu gelecek.
Ya benim bir Mart'ta gidiyor.
Kabla kurek boy.
Nereye? Şey.
Önce şuna basacağız, sonra alttakine. Ben bunu hiç başaramıyorum arkadaşlar.
Nereye Kerem?
Nereye gidebilir?
Başaranınız var mı?
Aa, ben götürecek olur.
Bas.
İş yerine mi?
Hı.
Basamıyoruz lan. Oh, bastım.
Cakul cakul lecma.
Sus sus. Ne cekülü ya. Geronimo.
Geronimo.
Ay.
Artık tavukları Geronimo diyeceğim.
Bana ne?
Geronimo.
Aa, daha arkadaşlar bu videonun montajını efsane yapacağım. Like like gelecek. Bu arada bir abone geldiğinde özel video gelecek. Her abone özel video arkadaşlar.
Kaç
Biz yeni bir seriye de başlayacağız.
bir oyun indiririz belki. Oynarım, videosunu da çekeriz.
Evet, Nus Brawl videoları falan çekiyoruz biz.
Lan adam işiyor. Seni var ya bitireceğim işeyen adam.
Ya işeyen adama bakmayın.
Seni göstereyim mi arkadaşlar işeyen adamı?
Hop. Aa, bastım.
Yusuf. Yusuf.
Efendim.
Şey, bugün Montaj Stars video çekecek mi?
Çeker. Arkadaşlar Montaj Stars bizi duyduysan like at.
Ha.
Ve yorumlara bir Montaj Stars'ım yaz, çıldırırız.
Montaj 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 seni çok seviyorum.
Evet, abone. Lan oyun dondu. İnternet. Evet, tamam gel.
Hatta şimdi bildirimleri abim videosunu bitirsin montaj.
Abo düştük. Aa, burası çok güzel. O karakterim bug'a girdi.
Abim videosunu bitirsin montajda. Senin kanalına abone ol. Benim zaten izlediğim videolara beğeni atıyorum ve bildirimleri de açacağım.
Arkadaşlar belki Montaj Stars beni izlemiş olabilir çünkü iki.
Evet arkadaşlar, M çıktı. Hadi. Hadi bye çöp kotesi. Hayır hayır gitme, pardon.
Oh, evet.
Aşağı düşünce yine doğuyorsun. Kafama düş. Oha, kırdık burayı arkadaşlar.
Bak, bak işiyor.
Bize ne? Ben başka yer oynuyorum.
Kardeş sana flash çekerim ha.
Sizin aynı yeri değil.
Sen hangi bölümdesin ki?
Başka.
Diğer bölümde mi? İkinci.
Başka bir bölüm.
Kaçıncı bölüm işte?
Ashabillah hure.
Ha, sen aynı.
Herhalde inşaat bölüm değil ya burası. O değil. Ya ben sonra size gösteririm videodan sonra. Elim çek bunu. Çekiyorum lan.
Kerem
Kocaman treni çekiyorum. Allah düşeceğiz.
ben bazen merdivenlerden çıkamayınca böyle çıkıyorum bak şimdi.
Sen merdiven çıkmayı da unutmuşsun.
Bak şöyle yapıyorum. Böyle. Bak.
Arkadaşlar merdiven yerde adamı yere tutturuyor.
Bak. Aa, popo sallıyor bak. Dın dın dın.
<laughs>
Dın dın dın. Bak. Dın dın
Arkadaşlar, Human Fall Flat nasıl indirilir, onun da videosu gelecek.
Happy Mod.
Neden söylüyorsun? Ama nasıl indirildiğini söyle.
Söyleyeceğim.
Kendi videomda söyle, benim videomda söyleme. Ben de özel olarak gelecek arkadaşlar.
Senin videondan öğrenirler. Benim videomun neden?
Wow.
Aa,
Ana kaydedildi. Tamam.
Evet.
Arkadaşlar, ben burada şunu yapıyorum.
Sırada uçtuk. Ben burayı çok seviyorum la ya. Wow.
Tut.
Aa, düştüm, Başka bir yere geçiyorum galiba.
Kıldır. Hı, yapamadım.
Geçin işte.
Oo, burası neresi?
Ya bir sus. Aa, ben oradayım işte ama oraya geçtim.
Nasıl geçtiniz ya?
Hop arkadaşlar, böyle.
Ben çıkarak geçmiyorum orayı.
Ben de sizin yerinizdeyim.
Nasıl geçiliyor?
Bunu böyle çek.
Burada duvar var acaba. Burada mı geçiliyor?
Bakın, treni yıkıyorum.
Hadi.
Anam, tuttuğum tren de yıkılacak.
Kucak kulla.
Aha billahi kurey. Arkadaşlar, like attıysanız ve abone olduysanız kralsınız. Olmayanların Allah cezasını vermeye. Niye olmuyorsunuz lan?
Kucak kulla. Kerem beni buraya bağladı.
Siz beraber mi oynuyoruz?
Evet.
Yalancı.
Evet.
Online değil. Bu oyun arkadaşlar online oynanmıyor.
Oynanmıyor.
Ama belki Discord'da açarsam şeyi söylerim size. Ve sizle beraber oynarız BS. Lan çıkamadık 2 saat ya.
Ama tek BS oynayanlar.
Kerem sen sen buradan
Evet, BS oynayanlarla oynayacağız.
Ben oraya geçtim Kerem.
Arkadaşlar, Nimo TV'de açabilirim.
Sana bak, benimkine bak, seninkine bak.
Kerem sen
Bu arada arkadaşlar, montajlarımı tabletten yapıyorum.
Ne?
Merak edenlere de göstereceğim.
Şimdi geçtim.
Kerem, bir şey diyeceğim, ben buraya geçemiyorum, bana geçsene.
Ya bir sus.
Oradan geçilmiyor ki.
Video çekiyoruz.
Nasıl?
Başka yerden.
Bakın, burada bir bağ var.
Orada bir kapı var, oradan geçiyor.
Sen tutunuyorsun.
Ha. Çöp kovası.
Çek.
Oradaki kapıdan.
Akabilla kure.
Geçeceğim ilk önce.
Anam.
Burası benim başlatmam.
O zaman şöyle bir şey yapacağım. Oynuyorum.
Kucak kula. Sen de bana geleceksin.
Sus lan.
Çöp kovası. Wow.
Sen de orada mısın ya?
Wow, wow, wow.
Tut.
Wow.
Sen neredesin Yusuf?
Ben oraları geçtim.
Buraları.
Ben bunu
Ben orada değilim.
Birinci bölümde misin hala?
Korkumdan çıktım diye ben silah koydum.
Ki? Evet, hala birinci bölümdeyim.
Hayır.
Evet.
Hayır, ben başka yer.
Bu kutulu yeri geçtim mi?
Ya ben Kerem sizin yerinizde değilim. Videodayım. Kaç dakika olmuş lan video? Oldu. 10 dakikalık video gelecek arkadaşlar.
1 Mart'ta mı?
1 Mart'ta 25 dakikalık. 1 Mart'a özel Brawl Stars'ta oynayacağız. Evet, oyuncu ID'lerimizi de göstereceğiz.
Bir beraber oynayacağız size.
İsteyenler arkadaşlık isteği kabul edeceğiz.
Evet.
Ben herkes kabul ediyorum. Reddettiğim kişi yok.
Var. Dün reddettim.
Ama isimlerinizi yorumlara yazın ki kabul edelim.
Hayır Kerem.
Arkadaşlar, hesap çekilişi de yapacağız, değil mi?
Hayır, ben yapmam.
Ben bir hesap açacağım. Ona karakter çıkarıp vereceğim.
Daha Brawl Pass alamıyorsun.
Bir tane Gale çıkarma hileli bir hesap var. Çıkıyor arkadaşlar, gerçek. Yaptık biz, oldu. O hesabı size verebilirim bakın ama çekilişte 1 Mart'ta onu belirleyeceğiz.
Sen hayatta vermezsin Gale hesabı.
Veririm.
Vermezsin.
Galil hesabı ben veririm.
Vermezsin.
Evet, vermezsin Yusuf.
Veririm. Veririm ki. Aynı hileyi yine yaparım, ne var? Ama 300 kupa falan kasman gerekiyor. Kasarız lan.
Kerem bak illa bunu aşağı düşüreceksin ya.
Bak.
Bak buraya.
Human Fall Flat'ta şuraya gıcığım ya. Aha.
Şöyle.
Abi.
Balık tütünü.
Ya, ne ne?
Şöyle şöyle.
Tek de yaptık arkadaşlar.
Kerem buradan çıkacaksın.
Hadi çık da bakalım.
Ama yine
Cakku cakula.
Bu arada bunu nasıl indiğini merak ediyorsanız tabii ki de bu videoya 5 like gelirse bunun şeyini göstereceğim.
5 mi? 5 beğendi ne ya?
Ya oğlum, yeni başladık YouTube'a. Allah Allah. Kaç like gelirse ona göre videolar geliyor. Şu an sıfır aldım hepsi. Neden like atmıyorsunuz oğlum? 18 dakika olmuş.
Kerem hani geçemezdin?
Aa, burayı nasıl geçeceğiz?
Cakku cakkula.
İnşallah montajlama 2 saat sürmez. Çok video böyle çekmek istemiyorum. Montaj çok uzun.
Ne yapacağız şimdi?
Bu arada eski Human Fall Flat videomdaki gibi yapmayacağım ekranı.
Arkadaşlar çok güzel oynuyor bu oyunu ya.
Hepimiz montajlamadan video atmıyoruz.
Ya ben atıyorum.
Neden?
Neden?
Beğenmezler oğlum.
Beğenirler lan.
Neden? Ben montajlıyorum. Arkadaşlar montajlayın.
Kerem ben buraya geçemem. Sen nasıl geçtin ya?
Ve burada zıplamaya çalışacaksınız. Hop. Olmadı.
Benim başka bir taktiğim var, oradan geçtim.
Hop. Arkadaşlar ya.
Şöyle.
Bu bağlı.
Kerem burada nasıl geçtin?
Uy.
Burası bilmiyorum.
Ne ne ne. Ne ne. Olamaz.
Ya ben
10 dakika oldu lan. 9 dakika olmuş. Hunyum. Hop.
Oh no. Oh no. Oh no.
Enem. Tutunamadı.
Oh.
Bekleyin, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Oh no. Oh no. Aa, geçtim bu bölümü oley.
Bırak.
Yunus Emre, ben bu bölümü de geçtim.
Aba düşecektik.
Son bölüm mü orası?
E bakın iyi izleyin beni. Bu ne?
Daha çok zorlar var değil mi?
İyi tuttum.
Hı hı. Yunus Emre. Hani şuradan eskiden hani şurada bir hile vardı ya.
Ya buraya geçen var mı?
Orası hileli. Artık geçilmiyor oradan başka bir bölüme.
Yok lan, buradan geçmeyecekmişiz. Aa.
Oh no.
Bekleyin arkadaşlar, ben hemen burayı yapıp video açacağım. Evet arkadaşlar, şu an bir taktik aldım arkadaşlar da.
Burayı Geçemiyorum.
Ha böyle sallandım.
Yapacağız?
Hani İnşallah çıkarım.
Gel lan. Burada merdiven yok.
Var ya orada.
Ama yapamadık.
Bak, o merdivenden çıkacaksın şimdi.
Anam. Eski yere geldim.
Bu mu?
Hı hı.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
Hayır, oradaki
Bay bay.